Herkese merhaba. Bugün ay ardı ardına açılar yapacak. Hepsini de açıklayacağım ama öncesinde kanalıma abone olmayı ve beni takip almayı unutmayın. Sabah saatlerinde ayın açıları gayet güzel. Kendinizi planlı, programlı ve sorumluluk sahibi hissedebilirsiniz. Ay ve Güneş arasında da güzel bir açı gerçekleşecek. Bu açı sayesinde bilinçaltı amaçlarınıza yönelik girişimlerde bulunabilirsiniz. Peki bu ne demek? Bilinçli isteklerimiz ve bilinçaltımızdaki istekler bazen birbiriyle çatışabilir. Bunu bir örnekle açıklayayım. Bir anne düşünün, çocuğu var. Aslında bilinçaltında ikinci bir çocuğu çok istiyor olabilir ama bilinç düzeyde sahip olduğu çocuğa iyi bir gelecek verebilmek için ikinci bir çocuk yapmaktansa tek çocukla hayatına devam etmek istiyordur. Ama bugün böyle bir durum söz konusu olmayacak. Çünkü gökyüzü bizim bilinçaltı isteklerimizle bilinçli isteklerimizi birleştirerek harekete geçmemizi de destekliyor. Bir diğer yandan Merkür ve Plüton arasında da ılımlı bir açı var. Dolayısıyla bütün bu isteklerimizle ilgili bazı planlamalar yapabilmemiz için, stratejiler oluşturabilmemiz için de gökyüzü bizi destekleyecek. Ve bu açı sayesinde daha önce aklınıza gelmemiş olan ya da Aa, ben bunu nasıl daha önce düşünemedim ki diyeceğiniz basit ve pratik çözümler de üretebilirsiniz. Ay ve Venüs arasında da güzel bir açı olacak ama hemen sevinmeyin. Çünkü bu açıdan sonra Ay ve Mars karşıtlığı olacak. Bu da demek oluyor ki gün içindeki girişim tarzınız, rekabete geçmeniz ya da harekete geçme şekliniz Venüs'ün temsil ettiği konularla uyuşmayacak. Venüs'ün temsil ettiği konulardan bir iki tanesini söyleyeyim ki hepinizin bildiği bazı şeyler zaten var. İlişkiler, aşk hayatınız gibi. Bunun yanında para, şefkat, tensellik, güzellik gibi aklıma gelen bazı şeyler de var tabii. Ay ve Venüs arasındaki bu güzel açı Venüs'le ilgili bu konulardaki ihtiyaçlarınızı artırabilir. Yani daha güzelliğinizle ilgili bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz mesela. Bir arkadaşınızla buluşmak isteyebilirsiniz. Şık, lüks, keyifli bir mekanda vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Ya da bütün günü sevgilinize ayırmak isteyebilirsiniz. Özellikle ay yayda olduğu için bütün günü dışarıda geçirmek isteyebilirsiniz. Bütün bunları yapmak isterken bir yandan da Mars'ın temsil ettiği konular sizi ikileme sürükleyebilir. Yalnız bunları yapmak isterken bir yandan da Mars'ın temsil ettiği konular sizi ikileme sürükleyebilir. Bunu örnekle açıklayayım isterseniz. Mesela Mars haklarını aramayı sever. Venüs de ilişkilerde dengeyi kurmaya, dengeyi korumaya yönelik hareket etmeyi sever.
Belki bir arkadaşınızdan uzun süredir ödemediği borcu istemek istiyor olabilirsiniz ama aynı zamanda Venüs'ün de o temsil ettiği sevgi ve şefkatten dolayı ya aman şimdi bugün de istemeyeyim bari zaten sıkışık der bir yanınız. Ama diğer yandan Mars da sizi sıkıştırabilir. Yani e, zaten sana uzun zamandır bu borcu ödemedi, e, kendini enayi yerine koyduruyorsun gibi. E, bu tarz bir e, içsel çatışmaya sürükleyebilir. Bir diğer yandan Mars meydan okumayı çok sever. Gün içinde birilerine meydan okuyacağınız durumların içinde bulabilirsiniz kendinizi. Ve bu kişiler değer verdiğiniz kişiler olabilir. Yani alın size yeni bir ikilem. Mars aklına geleni yapmayı sever. Yani bir anda aklınıza gelir ya arkadaşım hadi yemeğe çağırayım bugün dersiniz. Ama eşiniz der ki ya kim çekecek bugün misafiri? Kısaca bugün Mars'ın temsil ettiği konularla Venüs'ün temsil ettiği konuların bir araya gelmesi hiç de kolay değil. Günün son açısı da akşam saat sekiz civarında gerçekleşecek olan Ay ve Venüs, pardon Ay ve Neptün karesi. Şimdi e, gün içinde hissettiğiniz o akışta kalma halini, tevekkül halini, belki biraz o idealist yanınızı akşam saatlerinde yerinde bulamayabilirsiniz. Yine de en iyisi içinize dönmek ve akışta kalmaya çalışmak olacaktır. Ve her zamanki gibi açığa çıkan bu enerjiyi olumlu hale çevirmek için önerilerim olacak ki Ay ve Neptün'ü ben çok seviyorum. Bu ikisini, iki enerjiyi bir araya tut, bir arada tutmak için <laughs> konuşamadım. İmajinasyon çalışmaları yapabilirsiniz. Dua edebilirsiniz. Şifa çalışmaları yapabilirsiniz. Meditasyon yapabilirsiniz. Eğer çevrenizde yardıma ihtiyacı olan biri varsa ona yardım etmeye yönelebilirsiniz. Kısaca maneviyatınızı ne doyuruyorsa onu yapmaya akşam saatlerinde odaklanmanız gerekir. Bugünün yorumları bu kadar. Hepinize harika bir gün diliyorum.